Merhaba dostlarım, ben Neo. Direkt olarak başlayalım, bakalım bizi neler bekliyor. İnsanlıktan utanmama Challenge bölüm 45 ile hepinize iyi seyirler.
Ne yapacağım? Ya Müslümanlar! Nerede bu Müslümanlar? Gelin bu kapıyı kıralım. Bugün cuma. Neyden korkuyorsunuz? Allah'tan korkun.
Dünyanın tartışmasız en tehlikeli zihniyeti budur. En tehlikeli hem de. İnancında olmayan şeyleri dahi sanki inancında varmış gibi gösterip her şeyi yaparlar. Bak çok ciddiyim, bu adamın IŞİD'den hiçbir farkı yok. Böyle insanlar işte kendini canlı bomba yapıp milletin içinde patlatıyor. Hep böyle insanları kandırıyorlar. Bak gerçekten aklım almıyor ya. Koronavirüs nedeniyle camiler önlem amacıyla kapatılıyor. Gelin kapıyı kırıp içeri girelim diyor. Milleti böyle galyanaya getirmeye çalışıyor. Bir de virüsten değil Allah'tan korkun diyor. Hayır bak ne alaka, cidden anlamıyorum. Hani Allah böyle bir durumda bile sana zorla camide namaz kıl falan mı diyecek? Evde namaz kıldığında inancına göre kılmış sayılmıyor musun? Tabii ki de camide kılmanın başka bir anlamı, başka bir amacı mutlaka vardır. Ona bir şey demiyorum. Ama dünyayı tehlike altına almış bir virüs varken de bunu yapmazsın ya. Bak bunu bile din düşmanlığına bağlayacak insanlar var ki muhtemelen bu adam da öyle düşünüyor. Bu çok üzücü bir şey. Hep diyoruz ya hani işte bazı insanlar koronadan daha tehlikeli diye. Kesinlikle öyle. Allah sana o canı vermişse hani git her yer virüslüyken camide namaz kılman için mi vermiş? Senin zaten görevin o canı en iyi şekilde korumak değil mi? Senin önlem alman gerekmiyor mu? Camiye gideceksin, belki virüs kapacaksın ki cami kitlesi genel olarak yaşlı insanlar. Orada belki de onlarca insanın ölümüne sebebiyet vereceksin. Bu nasıl bir kafa, bu nasıl bir düşünce yapısı? Hani diyorsun ya böyle Allah'tan korkun, Allah'tan korkun diye. Farz edelim ki öldün ve Allah'ın karşısına geçtin. Sence hangisine daha çok sinirlenecek? Virüs varken insanın can güvenliği için camilerin kapatılmasına ve bunun neticesinde camide namaz kılmamana mı? Yoksa virüs varken camide namaz kıldığın için belki de bir dünya insanın ölümüne sebebiyet vermene mi? Bunu bile bir insanın düşünmesi yeterli ya bu hareketleri yapmaması için. Allah akıl fikir versin yani, ne diyeyim, beynini yemiş adam. Geç.
Gıda kaynakları geometrik aritmetik artar, insan nüfusu geometrik artar. Eğer bu artış böyle devam ederse insanlar yiyecek ekmek bulamaz. Şimdi buna Allah nasıl bir mekanizmayla ayarlamış bunu? İnsanlar belli bir ortalama yaştan daha uzun yaşayamaz. Bu neyle sağlanır? İşte siz bakteri yaratmış Allah.
Ya şimdi bir şey söylerim de gerçekten linç yemek istemiyorum bu konuda. Yani ülkenin bilim insanı dediği kişiler bile böyleyse ben normal halkın saçma sapan konuşmasını görmezden gelebilirim. Adam bildiğin virüsü Allah yarattı, sebebi ise nüfus dengeliyor dedi. Bu arada bunu herhangi bir evrimci falan söylemiş olsaydı da zaten aynı tepkiyi verirdim. Çünkü bunun tam olarak böyle işte evrimin yaptığına veya doğanın bunu birdenbire çıkardığına inanmıyorum. Hani bazıları şey falan demiş işte adam Allah dediği için böyle sinirlenenler var işte, yok efendim bu adam Müslüman olmasaydı işte evrimci olsaydı böyle bir şey söyleseydi falan diyenler var, alakası yok yani. Adamın kendisi söylüyor zaten. Adam Robert Malthus'un teorisini söylüyor. Robert Malthus dediğimiz insanda anasını satayım O kadar da mükemmel bir insan değil yani, araştırabilirsiniz. Kaldı ki bir tane bilim insanının, yani başka bir bilim insanının teorisi var diye kalkıp da o teoriyi kabul edeceğiz diye bir şey yok. Bu tamamen hani otoriteye başvurma safsatası. Başka bir bilim insanı bir şey söyledi diye başka bilim insanları da bunu kabul edecek diye bir şey yok. Tabii ki bu adam muhtemelen birçoğumuzdan daha zeki. Tabii ki işte bu konuda benden binlerce kat daha çok bilgiye sahip. Ama bu söylediği <laughs> tamamen saçmalık. Yani bu adam bir bilim insanı, yani olaya bu açıdan bakamaz. Bu adamın virüse çare bulması gerekiyor. Hani zaten işi bu. O zaman virüsü bilerek herkese bulaştıralım. Kalanlar bizimle kalsın. Güzel olmaz mı? Bir de sürekli olarak böyle bir bilim insanı böyle şeyler söylediğinde neden eski insanlardan örnek veriyorlar, ben bunu da anlamadım. Önceki dönemlerde bundan mesela yaşayan bilim insanları tabii ki buna benzer şeyler söylüyordu. Bunun en basit örneği Newton mesela. Ben buna tabii ki katılıyorum. Fakat yıl öncesinden bahsediyoruz veya ne bileyim önceki insanlardan bahsediyoruz. Ya yüzlerce veya ne bileyim binlerce yıl öncesinden bahsetmeye gerek bile yok. 1950 yılında ölmüş bir tane bilim insanı düşünün mesela. Son 70 yıldaki bütün bilimsel teorilerden bu adam müzdarip durumda, yani hani hiçbirini bilmiyordu. 1950 yılında yaşamış insandan bahsediyoruz. Ve son 70 yıldır bilim inanılmaz şekilde gelişti. Muhtemelen şu an sıradan bir ortaokul fen bilgisi dersi gören insan bundan 60-70 yıl önceki bilim insanlarından daha fazla şey biliyor. Ya buna cevap vermemin sebebi şey yani, çünkü bunu şöyle savunuyorlar. Newton da bunu söylüyor, şu da şunu söylüyor, bu da bunu söylüyor. Newton deli gibi dindar bir insandı yani, öyle böyle değil yani, aklınızın alamayacağı kadar dindar bir insandı ve tabii ki olabilir, bunda bir sıkıntı yok. Ve Newton'u bir zahmet yaşadığı döneme göre yargıla. Bir de ben kesinlikle hani benim aklım almıyor ya da bilmiyorum, belki de ben yanlış düşünüyorum, buna saygı duyarım yani farklı düşünüyorsanız. Ben bu devirde kesinlikle şuna inanmıyorum. Yok efendim işte insan nüfusu artıyor, yiyecek yemek yok gibi gibi. Ben olduğunu düşünüyorum. Belli bir süreden sonra zaten Çin gibi olmak zorundayız fakat bu bizim işte imkanlarımızın yetersiz olduğundan veya yiyecek yemek olmamasından dolayı değil. Nüfusu dengelemek sadece yemeklerle alakalı bir şey değil. Bilim bu işi zaten çözüyor. Sürekli yeni gelişmelerle üstüne bir şey koyuyor. Ben inanmıyorum yani bu devirde bu teknolojiyle yani yiyecek yemeğe çözüm bulamayacağımıza. Şu an bile sınırsız neredeyse yemek kaynağımız bulunuyor. Bakmayın fakir kalan insanlara, bakmayın aç kalan ülkelere vesaire. İnsanların aç kalması şu anda dünyada yeterli kadar yemek olmadığından dolayı değil. İnsanlar paylaşmayı bilmedikleri için ve insanlar arasındaki ekonomik uçurumdan dolayı. Afrika'daki insan yemek bulamıyor, bir tane geri zekalı gidiyor altın kaplama burger yiyor. 100 bin dolara, 50 bin dolara. Dünyada şu anda, hatta dünyada şu anda falan değil bu arada. Obeziteden ölen insanların sayısı açlıktan ölen insanlardan kaç bin kat fazla biliyor musunuz? İnsanlar aç kaldığı için ölmüyorlar. İnsanlar obez oldukları için ölüyorlar. Tabii ki aç kalan insanlar da var. Bunda bir problem yok. Yani ben bilim bu seviyedeyken kesinlikle aç kalacağımızı falan düşünmüyorum. Elbette genetiğiyle falan oynarız yani. <laughs> Hani hormonlu şeyler yiyoruz, o ayrı bir konu da. Ama yiyeceksiz kalacağımızı ben düşünmüyorum ya. Allah bu hocamıza ve hak verenlere bir şey diyemeyeceğim. Hani şimdi şey falan demagoji yapmak da istemiyorum ama adam gece gündüz A Haber'de konuşuyor. Tabii ki her şeyi Allah kitaba bağlayacak. A Haber'e çıkıp da başka türlü <laughs> konuşacak. Yani neyse bir şey demeyeceğim, aman geç.
Tabii ben mesela rap müziği sevmiyorum, hip hop müziği Sevmiyorum ama arada sevdiğim hip hopçı ya da rapçiler var. Yani adamları seviyorum.
Tabii canım.
Ama bana daha çok bunlar... Biz Norm Ender'i çok seviyoruz değil mi? Ben bayılıyorum o oğlan acayip. Ben onun televizyon programı falan yapmasını istiyorum.
Öyle mi?
Çok izleyicisi var. Çok merak ederek izliyorlar. Harikulade. Bir Killa Hakan var. O bizde programa çıktı.
Onu izlemiştim programı. Evet.
Vallahi ben de bir şey anlamadım.
Ya bu adama hiç ısınamıyorum nedense, hem de hiç. Eskiden de böyleydi, hala böyle. Yani Okan Bayülgen'i ben genelde şöyle tanımlıyorum. Hani yıllardır böyle tanımlıyorum bu arada, bu sadece bu sezonda veya bu programla alakalı bir şey değil. Aşırı şekilde fazla konuşup hiçbir şey anlatmayan insan. Çok konuşuyor, inanılmaz konuşuyor, böyle susmuyor ama söylediklerinden hiçbir şey anlamıyorum. Bazen kendimi de sorguluyorum. Diyorum ki acaba ben geri zekalı mıyım, anlamıyorum hani. Sevenler niye seviyor veya elit falan diyorlar çünkü bu adamı anlamadığım şekilde. Ben anlamıyorum herhalde deyip böyle kendimi suçluyorum. Her şeyi böyle başkasına atan bir insan değilim zaten. Genelde kendimi suçlarım birçok konuda. Ne bileyim yani hani 20 yıl önce de böyleydi, 10 yıl önce de böyleydi. Aynı karakter, aynı kıyafetler, aynı atkı. Yani bir insanı sevmeyebilirsin, bir müzik türünü sevmeyebilirsin. Fakat o zaman o insanı neden konuk olarak alıyorsun? Neden yüzüne söylemiyorsun? Her şeyi geçtim, Murat Dalkılıç'ta oturup rap'in basitliği ve rap hakkında konuşmak nedir? Karşıdaki insan popçu anasını satayım. Hani şey yapmak istemiyorum ama ne kadar zor bir müzik yapıyor olabilir. Her şeyi prodüktörler yapıyor zaten. Ya yine hani bu konuyu da boş verin. Ben ilk konuya girmek istiyorum. Ya madem bir insanın müziğini beğenmiyorsun, hani programa davet etmeden önce o insanın karakterini bildiğini hepimiz biliyoruz. Madem rapçileri sevmiyorsun, madem Killa Hakan'a gıcık kaptın ki belli kaptığın adamı neden programına çağırıyorsun? Ünlü diye mi veya ne bileyim o an popüler diye mi? Gayet de ben insanları kendin seçtiğini düşünüyorum. Kendin seçmiyorsan bile ben bu insanla program yapmak istemiyorum diye kesinlikle bir hakkım vardır. Bak o yüzden diyorum yani bu adam eskiden de böyleydi. Ne kadar popüler şey varsa çağırırdı, daha sonra küstahlık yapardı. Televizyon programım işte daha çok izlensin, ben şöyleyim böyleyim falan vesaire diye. Ne kadar sevmediğin insan varsa anasını satayım topla, sonra gittiklerinde arkalarından konuş. Şimdi arkalarından konuşuyor. Eskiden yüzüne karşı <laughs> söylerdi hepsinin. Norm Ender'i sevmesinin sebebi bile çok basit yani, çünkü adamı konuşturmadı. <laughs> Adam konuşamadı. Yani Norm Ender'le olan programına bakın, Norm Ender konuşamıyor. Adamın o kadar fazla sözü kesildi ki yani artık belli bir süreden sonra konuşmadı adam. Killa Hakan'ı sevmeme sebebi de onun yanında <laughs> konuşamaması. Çünkü bu sefer Killa Hakan Okan Bayülgen'i konuşturmadı. Bir de neymiş efendim, rap aynı konulardan bahsediyormuş. İşte hepsini izlersiniz zaten anlarsınız. Teliften dolayı koyamıyorum ben. Sanarsın pop müzik böyle yıllardır inanılmaz şeylerden bahsediyor. Tabii ki aynı şeylerden bahsedecek çünkü dünyanın sorunları belli zaten. Pop müzik neyden bahsediyor veya diğer müzik türleri neyden bahsediyor? Sürekli her şarkıda başka bir şeyden bahseden bir müzik türünden bir örnek alabilir miyim? Kum, güneş, plaj, sevişmek, işte aldatmak, sevgiden başka neyden bahsediyor pop müzik? Yani sevgiden kastım da onların sevgi anlayışı. Tabii ki genelleme yapıyorum. Yoksa çok kaliteli pop sanatçılar da var. Mesela Sertab Erener. Sesi kaliteli, kendisi kaliteli, sözleri kaliteli vesaire vesaire. Yani neyse işte ama benim demek istediğim çok basit. Birinin yüzüne bir şey söyleyemiyorsan programında arkasından sallama. Bu kadar. Sevmiyorsan da konuk olarak almazsın, olur biter. Basit müzik dediğin insanlar sayesinde bilmem kaç program çektin. Belki 2-3 hafta sadece onları davet ettin. Başka da bir şey söylemeye gerek yok. Geç.
I'm not Chinese.
I'm not <laughs> Chinese, I'm Korean.
Çin'le tek bağlantıları vardı. O da çekik gözleri. Çin protestosunda öfkeli kalabalık Güney Koreli turistlere saldırdı. Ortalık bir anda karıştı.
Bu koronavirüs olayından sonra bunun gibi birçok olayın daha patlak <laughs> vermesini bekliyorum şahsen. Çinli olsam şu anda kesinlikle Türkiye'de gezemezdim ki şu halimle bile gezemiyorum, sakal sağ olsun. Anasını satayım, gözlerim zaten çekik, biraz daha çekik olsam göte geleceğim. İyi ki sakalım var da hani oradan yırtıyorum biraz. Yoksa ağzıma sıçacaklar sokakta. Buradan ne kadar Asyalı insanları dövmek isteyen arkadaş varsa onlara sesleniyorum. Lütfen manyak manyak işler yapmayın. Milleti dövmeyin. Bir kişinin yaptığı bir şey tüm millete mal edilemez. Ha kültürlerini sevmezsin, olur biter, o ayrı bir konu. Kendini de sevmeyebilirsin. Yani ben ille de her milleti seveceğiz, herkesi kucaklayacağız diye bir şey yok. Yani birini dövmüyorsan, saldırmıyorsan yolda görünce kimse kimseyi sevmek zorunda değil. Ben de birçok ülkenin kültürünü sevmiyorum. Ama kalkıp da hani devletlerinin yaptığı bir şey için, bu Doğu Türkistan mevzusundan bahsediyorum. Belki de haberi dahi olmayan insanlara saldırmak çok saçma. Saldırmayın. Ha ille de saldıracaksanız, bak ille de biz bir şey yapacağız diyorsanız bir sorun amık yani nerelisiniz diye. <laughs> YPG bayrağı diye bilmem nerenin bayrağını yırtıyorsunuz. Hollanda bayrağı diye Fransa bayrağı yakıyorsunuz. Ki ben bayrak yakmanın çok doğru bir davranış olduğunu ve düzgün protesto anlayışı olduğunu düşünmüyorum. Çinli diye de Koreli dövüyorsunuz, gözünüzü seveyim. Çinli diye Koreli dövmeyi geçtim, Uygur Türk'ü dövdünüz ya, Uygur Türk'ü. Çin Doğu Türkistan'da Türkleri zulüm ediyor diye yine bir Türk dövdünüz. Lütfen bir silkinin, hani bir kendinize gelin. Bu nasıl bir ses çıkarma anlayışı? Geç. Videodaki insan dostlarım <laughs> Ece Erken. Bundan 3 ay önce sosyal medya fenomenlerine geçirerek böyle yaklaşık bir ay falan bir program yaptılar, demediğini bırakmadılar. Reynmen'in ağzına sıçmaya çalıştılar ki bak ben Reynmen'in avukatı falan değilim. Çünkü şöyle şeyler söylediler. Yok ahlaksız, yok şöyle, yok böyle. Daha sonra işte Reynmen'de sizin çok kirli geçmişleriniz var, işte beni eleştirmeyi bırakın önce kendinize bakın dediğinde bu ablamız aynen şunları söyledi. Benim ne kirli geçmişim var ya, ben ne yaptım, ben ahlaksızlık mı yaptım, evli adamlarla birlikte mi oldum, işte anneyim ben anne falan diyerek böyle bu edebiyatları yaparak, çünkü hep aynı edebiyatı yapıyorlar. Fakat bu arabasını <laughs> kırdığı adam, yani eski sevgilisi kadını terk etmiş, evli adam. Adam evli. Ya dünya var ya bu gibi insanlarla dolu, bu gibi insanlarla. Ben hep söylüyorum zaten. Bir insan bu konularda aşırı şekilde konuşuyorsa bir bokluk vardır diye. Tabii ki daha sonra işte canlı yayında istifa ettiğini duyurdu ve işte yine anne edebiyatı falan yaptı. Ben anneyim be. Ha anasını satayım yani muhtemelen tek vasfın zaten bir tane insanı dünyaya getirmiş olmak. Bundan da prim yapma. Bu da seni özel kılan bir şey değil yani. Bu doğanın verdiği bir görev, bu kadar. Belki 100 yıl sonra Kadınların doğum yapmasına bile gerek. Ya bundan bari prim yapma. Çünkü senlik bir durum yok. Doğuştan gelen bir şey yani, kadın olarak doğmuşsun ve şu anda taşıyıcı görevi sende yani, bu kadar yani. Bu. Çok sinir oluyorum bunun edebiyatını <laughs> yapan insanlara ya. Her neyse hani yüz yok ki zaten bu insanlarda. Yüzü olsa evli adamla birlikte olur mu? <laughs> Bak burada kimsenin hayatına karışmıyorum. Hani sadece demek istediğim ben bunu mu yaptım diyerek prim yapmaya çalışıp tam da onu yapması ironik bir şey değil mi? Daha sonra adam terk edince adamın <laughs> arabasını kırmış, adam da şikayetçi olmuş. Adam tabii ki yapmış ama adamı da savunmuyorum. Adamı da günahım kadar tanımıyorum ve hani ikisi de benim gözümde aynı zaten. Bir insan evliyken başka bir kadınla takılıyorsa ve bir kadın da evli olduğunu bildiği halde bir adamla birlikteyse suçu birine atmak saçma yani. İkisi de benim gözümde ne olduğu belli insanlar. Neyse dostlarım, işte anne edebiyatı yapıp işte ben kadınım ben şöyleyim falan diyen insanlardan korkun.
Sardım açıkçası öncesinde, yalan olmasın. Alıp taktım. Sonra gerçekten böyle psikolojik manada inanılmaz derecede olumlu şeylerini gördüm.
Günlerce konuşuldu, merak edildi. O her şeyden koruyan, nazarı büyüyü defeden.
Kardeşim televizyon programından kovulunca yemen zırhı <laughs> satışına falan mı başladın? Allah'ım çok merak ediyorum. Acaba kim bu adamı ciddiye alıp tavsiye ettiği bir şeyi alıyor? Bak o insanla ciddi anlamda konuşmak isterdim. Ben Nihat Doğan'ı seviyorum. Nihat Doğan'a saygı duyuyorum. Nihat Doğan'ın tavsiye ettiği bir şeyi aldım ve mutlu oldum, memnun oldum diyecek dünya üzerinde bir tane insan <laughs> arıyorum. Ki ben bu abimiz hakkında daha önce konuşmuştum ki hala söylüyorum. Annesinin babasının bile sevdiğinden şüpheli. <laughs> Daha tamam bir şey demeyeceğim ya. Konuşmayacağım. Ben geçiyorum. Dostlarım bu videonun da sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Seviyorum ya bu seriyi. Böyle içimi döküyorum, konuşuyorum. Birçok konu hakkında konuşuyorum. Mesela normal video yaptığımda tek bir tane konu hakkında çok uzun konuşmak zorunda kalıyorum. Ama böyle olduğunda işte çok rahat bir şekilde konuşabiliyoruz. Artık ben kalkayım bir kahve yapayım. Hatta şu anda kalktım muhtemelen işte sesim garip geliyor. Kendinize çok iyi bakın. Akşam saat 9'da yayın var. Yayını hepinizi bekliyorum dostlar. Çok güzel bir yayın olacak. Bir sonraki videolarda ve akşam 9'da görüşmek üzere.